Şimdi arkadaşlar yeni bir başlıkla e, dersimize devam ediyoruz. E, faz değiştirme işlemleri. Şimdi e, sistemleri biz e, e, belli bir sıcaklıktan e, belli bir sıcaklığa çıkarabiliyorduk. Bazen de sistemlerde e, faz değişikliği gerçekleşebilir. Bu faz değişikliklerini arkadaşlar kapalı sistemler için, sabit hacimli kapalı sistem için Q eşittir delta U şeklinde. Açık sistemler için ise arkadaşlar Q üzeri nokta eşittir delta H üzeri nokta şeklinde hesaplayabiliriz. Buradaki yeni bir kavram gizli ısı arkadaşlar. Gizli ısı dediğimiz bir maddenin sabit sıcaklık ve basınçta hal değiştirmesi için gerekli olan ısı miktarıdır arkadaşlar. Örneğin katı halden sıvı, sıvı halden gaz haline geçiş vesaire. Şimdi bizim en çok karşılaştırdığımız, karşılaşacağımız faz değişiklikleri İlk arkadaşlar füzyon ısısı dediğimiz ve erime ısısı dediğimiz delta H M N, yani sabit sıcaklık ve basınçta türün katı ve sıvı formları arasındaki spesifik entalpi farkıdır. Yani katı haldeki bir maddenin sahip olmuş e, olan bir maddenin eri, eridiği zaman sıvı haldeki entalpisi eksi katı haldeki entalpi arasındaki farktır. İkincisi ise arkadaşlar buhar ısısı dediğimiz, buharlaşma ısısı dediğimiz e, delta H V, e, bu sabit sıcaklık ve basınçta bu türün sıvı ve buhar formları arasındaki spesifik entalpi farkıdır. Yani gaz fazındaki entalpi ile sıvı fazındaki entalpi arasındaki farkı ifade etmektedir. Şimdi burada bizim bir problemimiz var. Bu probleme bakalım. Şimdi buharlaşma ısısı adı altında. Problemimiz ne diyor arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz gibi problemimiz bize dakikada bin beş yüz gram doymuş metanol buharı oluşturmak için metanolün akışı var arkadaşlar. Dakikada bin beş yüz gram. Bu metanol sıvıdan doymuş buhara dönüştürülmek isteniyor. Gerekli olan verilmesi gereken ısı cinsini kilowatt cinsinden ne yapmamızı bulmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi Q neydi arkadaşlar? Açık bir sistem için delta H noktayı. Bu da neydi arkadaşlar? N delta H ve buradaki delta H V dediğimiz metanolün e, buharlaşma ısısı arkadaşlar. Sıvı halden gaz hale geçerken. Bu bunları e, genel olarak her bir madde için tablolar verilmiştir. Bunun bu problemde verildiğini farz edelim. otuz beş bu neymiş arkadaşlar? otuz beş nokta üç kilojül bölü molmuş. Yani ne demek? Metanolün bir molünü e, gaz fazındaki entalpisi ile sıvı fazındaki entalpisi arasındaki fark otuz beş nokta üç kilojülmüş. Bu neymiş arkadaşlar? altmış dört nokta yedi santigrat derece içinmiş. Yani metanolün buharlaşma, yani sıvı halden gaz hale geçme sıcaklığı neymiş? altmış dört nokta yedi santigrat dereceymiş. Buradan Q'müz ne olmuş oluyor arkadaşlar? bin beş yüz gram bölü dakika. Metanol için bir molün e, moleküler ağırlığı otuz iki gramdı arkadaşlar. Çarpı otuz beş nokta üç kilojül bölü mol. Bunu saniyeye çevirecek olursak bir dakikada altmış saniye var. Çarpı bir kilowatt arkadaşlar. bir kilojül bölü saniyeydi. Buradan hesaplama yapacak olursak yirmi yedi nokta altı kilowatt olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar bu problem için. Şimdi devam edecek olursak diğer bir problem de arkadaşlar bir ısıtıcıda enerji dengesinin kurulması. Şimdi bizim bir ısıtıcımız var. Bu ısıtıcımız arkadaşlar şöyle ifade edelim. Isıtıcı yirmi santigrat derece sıcaklığındaki bunun sıfır yani yüzde onu metan, yüzde doksanı da hava olan karışım alıp ne yapıyor arkadaşlar? üç yüz santigrat dereceye ısıtıyor. Ee, bunun peki giriş hızı ne kadarmış? iki çarpı on üzeri üç litre bölü dakikaymış. Bizden ne soruyor arkadaşlar? Sisteme sağlanması verilmesi gereken ısı miktarını kilowatt cinsinden hesaplamamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi adım bir olarak kütle denklemi yazacak olursak eğer şuraya M bir dersek, buraya M iki dersek M bir eşittir M iki olacak. Bunu da M olarak gösterebiliriz. Bu ne arkadaşlar? iki çarpı on üzeri üç litre bölü dakika ifadesini buradan bulabiliriz. Şimdi e, burada tabii e, ikinci e, adım olarak e, yapmamız gereken arkadaşlar N miktarını hesaplamak. Bu neydi? Bize verilmiş olan iki bin litre bölü dakika ifadesini e, mol bölü e, dakikaya çevirmemiz gerekiyor. Bu gazın e, bir molünün kaplamış olduğu hacim neydi arkadaşlar? yirmi iki nokta dört litreydi. Yani bir molü yirmi iki nokta dört litre kaplıyor. Buradan ne buluruz arkadaşlar? seksen dokuz nokta üç mol bölü dakika bulmuş oluyoruz. Yani akış hızını, yani M miktarını. Şimdi e, buradaki şöyle bir delta H'ı nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Tekrar hatırlayacak olursak çıkanların sahip olmuş olduğu entalpi değerlerinin eksi giren akımların entalpi değeri arkadaşlar olarak yazmıştık burada. Şimdi burada Tablomuzu oluşturacak olursak arkadaşlar şöyle bir tablo oluşturalım. Örnek olması noktasından. Ee, birinci şeyimize tür dersek şuraya ne var? C H dört var. Metan, bir de hava var arkadaşlar. Şimdi N giren dersek buradan bunun yüzde şuradaki girişin sadece yüzde onu metandı. Yani sekiz nokta doksan üç mol bölü dakika, burası mol bölü dakika oluyor arkadaşlar. Hava içinde geriye kalan seksen nokta dört mol bölü dakika oluyor. Peki bunun e, H giren entalpisi ne olmuş oluyor arkadaşlar? Metanın sıfır arkadaşlar. E, yani yirmi santigrat derecede sıfır olmuş oluyor. Havanın entalpisini bilmiyoruz arkadaşlar. Devam edecek olursak şuradan şeyi çekersek devam edelim. Şimdi en çıkan arkadaşlar aynı sekiz nokta doksan üç metan için, seksen nokta dört hava için. Peki çıkıştaki entalpi miktarlarını H bir metan için yani üç yüz santigrat derecede bilmiyoruz. Ve H üç arkadaşlar dersek e, çıkıştaki yine havanın üç yüz santigrat derecedeki e, entalpisini bilmiyoruz arkadaşlar. Peki bunları nereden hesaplayabiliriz? C P değerlerinden hesaplayabiliriz arkadaşlar. Şurada hesaplamamız gereken H bir, H üç ve H iki değerleri arkadaşlar. Şimdi buradan e, temizleyecek olursak, işlem yapacak olursak arkadaşlar, belirlemiş olduğumuz H bir değeri neydir arkadaşlar? Prosesimiz yirmi santigrat dereceden üç yüz santigrat dereceye çıkıyor. C P yani sabit basınçtaki ısı kapasitesi metanın D T. Bunu tablodan okursak arkadaşlar yirmi santigrat derece, üç yüz santigrat derece. Metan için sabit ısı kapasitesi otuz dört nokta otuz bir artı beş nokta dört yüz altmış dokuz çarpı on üzeri eksi beş T artı sıfır nokta otuz altı altmış bir çarpı on üzeri eksi sekiz T kare eksi on bir çarpı on üzeri eksi on iki T küp D T'ymiş. Burayı integral alacak olursak arkadaşlar buranın H bir değerini on iki nokta sıfır dokuz kilojül mol bölü olarak hesaplamış oluyoruz. Aynı işlemi arkadaşlar e, hava için e, yapacak olursak buradan H iki değerini, yani burada onların C P'sinin verildiğini hava için düşünüyoruz. sıfır eksi sıfır nokta on beş kilojül bölü mol. H üç için ise arkadaşlar sekiz nokta on yedi kilojül bölü mol olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Yani ne yaptık? Ee, entalpi değişim değerlerini yirmi santigrat dereceden üç yüz santigrat dereceye çıkarken C P değerlerini kullanarak daha önce göstermiş olduğumuz gibi hesaplamış olduk. Şimdi burada yerine koyacak olursak e, delta H neydi arkadaşlar? Ee, tekrar yazacak olursak çıkan neydi? N I H eksi giren N I H I ifadesinden değerlerini koyacak olursak sekiz nokta doksan üç bu neydi arkadaşlar? Mol bölü dakika on iki nokta sıfır dokuz kilojül bölü mol. Buradan ne diyoruz arkadaşlar? Artı diyoruz. seksen nokta dört bu hava için sekiz nokta on yedi. Bu çıkış için, giriş için eksi sekiz nokta doksan üç çarpı sıfır. Girişteki metanın entalpisi sıfırdı. Eksi diyoruz. seksen nokta dört hava için eksi sıfır nokta on beş diyoruz. Buradan hesaplamamızı yaparsak ne çıkıyor arkadaşlar? yetmiş, yedi yüz yetmiş altı kilojül bölü dakika çıkıyor. Bunu kilowatt'a çevirecek olursak çarpı bir dakika altmış saniye çarpı bir kilowatt eşittir ve bölü bir kilojül bölü saniyeden on iki nokta dokuz kilowatt olarak hesaplamış olduk arkadaşlar. E, problemimizde bizden istenen değere ulaşmış olduk. Şimdi diğer bir problem arkadaşlar. E, bir e, karışımın kısmi buharlaştırılması. Şimdi on santigrat derecede eş molar bir sıvı benzen ve toluen karışımı, karışımın elli santigrat derece ısıtıldığı bir kaba sürekli olarak beslenir. Sıvı ürün sıvı ürün üzerindeki B molcu yüzde kırk ve buhar ürünün molcu yüzde altmış sekiz nokta dörttür arkadaşlar.
Yani B'nin, yani benzenin e, sıvı üründeki şeyi yüzde kırk, buhardaki şey yüzde olarak şeyi e, yüzde altmış sekiz nokta dörtmüş. Karışımın e, molü başına ne kadar ısı aktarılmalıdır? Yani problemimizi çizecek olursak ilk adım olarak arkadaşlar şöyle bir proses var. Oraya buraya bir besleme gerçekleştiriliyor. Bu ne oluşuyor arkadaşlar? on santigrat derece benzenden ve toluyenden oluşturuluyor. E, bunların kesirleri sıfır nokta beş, yani yüzde elli yüzde elliymiş. Bu şekilde besleniyor. Sonra buraya bir ısı sağlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi buradan ne yapılıyor arkadaşlar? Yukarıdan gaz fazında, aşağıdan da sıvı fazında iki tane ürün elde edilmiş oluyor. Gaz fazının akışı arkadaşlar N V olarak gösteriyoruz. Mol olarak, temel olarak arkadaşlar, temel olarak bir mol seçersek bir mol giriş hızı. Buradaki şeyimiz neymiş arkadaşlar? elli santigrat derece ısıtıldığı için otuz dört nokta sekiz milimetre civaymış. Bunun sıfır nokta altı yüz seksen dördü benzenmiş molce. Geri kalan neymiş arkadaşlar? Geriye sıfır nokta üç yüz on altı toluen kalmış oluyor. Aşağıdan ise arkadaşlar bunu N N L olarak ifade edecek olursak bu da yine elli santigrat derece ve otuz dört nokta sekiz milimetre civa olmuş oluyor. Buradaki benzenin mol kesri sıfır nokta dört, geriye kalan sıfır nokta altısı da toluen olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada bizim ilk yapacağımız şey arkadaşlar birinci adım olarak kütle dengesi kurmak. Toplam kütle dengesi ne arkadaşlar? Giren ne arkadaşlar? bir mol. Bu neye eşittir? Çıkan ne? Şuradaki e, tabii şu noktaları yazmayalım arkadaşlar. Zamanlı bir fonksiyon olarak değil. Bunları iptal ediyoruz. N V eş artı N L. Yani yukarıdan çıkan mol miktarı eşittir aşağıdan çıkan artı mol miktarı. İki bilinmeyen var. Bunu çözemeyiz. Şimdi benzen kütle denkliği kuralım arkadaşlar. Kütle denkliği. Giren benzen miktarı ne arkadaşlar? Kesirce sıfır nokta beş olduğu için bir mol girdiği için sıfır nokta beş mol. Çıkan benzen miktarı ne arkadaşlar? N V çarpı benzen sıfır nokta altı yüz seksen dört artı aşağıdaki benzen miktarı sıfır nokta dört çarpı N L. Şimdi birinci denklemimiz bu. İkinci denklemimiz bu. İki bilinmeyen iki denklem oluyor. Ve iki denklemi aynı anda çözecek olursak N V'yi sıfır nokta üç yüz elli iki mol, N L'yi de arkadaşlar sıfır nokta altı yüz kırk sekiz mol olarak buradan hesaplayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu ne arkadaşlar? Bizim e, kütle denkliğinden bulmuş olduğumuz bilinmeyenler. Şimdi problem çözümüne devam edecek olursak, şimdi sıra geldi enerji denkliğine arkadaşlar. Buradaki enerjimiz ne? Q eşittir delta H'tı. Burada kinetik enerji, potansiyel enerji ve şaft işi olmadığını varsayıyoruz. Şöyle bir tablo oluşturacak olursak, e, türler ne arkadaşlar? E, bu sistemdeki birinci arkadaşlar benzen e, sıvı formda, toluen sıvı formda, benzen gaz formunda, toluen gaz formunda arkadaşlar. Bu tamam. Şimdi girişteki N giren diyoruz. Ee, sıvı ne kadar? sıfır nokta beş, toluen de sıfır nokta beş, gaz fazında yok. Girişteki H giren arkadaşlar, yani entalpi değerlerini yazacak olursak, girişte sıvı olduğu için sıfır, sıfır, gaz fazı olmadığı için bunlar yok. Çıkış için arkadaşlar N çıkan, H çıkan diyecek olursak, çıkıştaki miktarları ne kadar? Sıvı için sıfır nokta iki yüz elli dokuz mol, benzen için, toluen için sıfır nokta üç yüz seksen dokuz, sıfır nokta iki yüz kırk bir gaz için sıfır nokta yüz kaç bu? Sanırım yüz on bir olarak yazmışım ama yanlış da olabilir. Bunu bakmanız gerekiyor. Tamam, bunlar bilinen değerler arkadaşlar. Entalpi değerleri de ne? Buna H bir dersek, şuna H iki dersek, H üç dersek, H dört dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar çıkıştaki, yani elli santigrat derecedeki e, hesaplamamız gereken entalpi miktarları. Şimdi buradan H bir hesabını yapacak olursak on santigrat dereceden elli santigrat dereceye arkadaşlar. Bu ne? Sabit basınçtaki ısı kapasitesi benzenin sıvı halde arkadaşlar. Buna ne diyoruz? D T diyoruz. Buradan yerine koyacak olursak, en, e, integral alırsak beş nokta üç yüz otuz iki hesaplanıyor. Kilojül bölü molmüş. Şimdi H iki hesabını yapacak olursak on santigrat dereceden elli santigrat dereceye çıkıyor arkadaşlar.
E, bunun sabit ısı kapasitesi e, toluen için sıvı halde D T'den bu da altı nokta otuz dört kilojül bölü mol olarak bulmuşuz. Şimdi şuradan e, şu tabloyu silecek olursak, hesaplamamıza devam edecek olursak H üç ifadesi için arkadaşlar bu ne? on santigrat dereceden e, seksen nokta bir arkadaş. Bu seksen nokta bir ne? Ee, benzenin kaynama noktası arkadaşlar. Buradaki C P değerini benzen için hesaplayacak olursak bu sıvı için arkadaşlar, çünkü kaynama noktasına kadar çıkarıyoruz. Ee, D T değeri artı delta H V diyorum. Gizli ısı arkadaşlar, yani benzen için seksen nokta bir noktasını kaynama için artı diyorum. Daha sonra seksen nokta bir kaynama noktasından elli santigrat dereceye düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çıkış sıcaklığı bu. Buradan da C P benzen gaz halindeki e, e, değerini hesaplarsak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu işlemi yaptığımız zaman H üç değerini buradan hesaplayabiliriz. Burası ne olmuş oluyor? otuz yedi nokta elli iki kilojül bölü mol olmuş oluyor. Aynı işlemi H dört olarak e, toluen için gerçekleştirirsek on santigrat dereceden yüz on nokta altmış ikiye C P toluen sıvı halde D T artı delta H delta H V dediğimiz toluen için e, gizli ısı arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? Artı diyoruz. yüz on nokta on ikiden elli santigrat dereceye düşüyor. Bunun C P çarpı gaz halinde D T'den bunu da hesaplarsak burası ne çıkıyormuş arkadaşlar? kırk iki nokta doksan üç kilojül bölü mol olarak çıkıyor. Daha sonra bu değerleri şurada, yani Q eşittir delta H'da e, yerine koyarsak, yani çıkan N I H I olarak eksi giren N I H I de yerine koyarsak ne yaparız? Q değerini bu şekilde hesaplamasını gerçekleştirmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi reaktif olmayan e, sistemler için arkadaşlar e, Hesaplamalarımızı buraya kadar bu şekilde gerçekleştirdik. Bundan sonraki kısımda ise arkadaşlar artık dersimizin son kısımları olarak reaktif prosesler için enerji denkliği hesaplamalarına bakacağız. Bunu da bir sonraki dersimizde başlamış olacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.